Merhaba arkadaşlar, yeni bir güncel bilgiler videosuyla karşınızdayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. 2024 yılında Emma Stone Oscar ödül töreninde en iyi kadın oyuncu seçildi arkadaşlar. Türkiye'de tasarlanan ve üretilen ilk otomobil olan Devrim'in üretim ekibinde yer alan Gündüz Sait Güngen Mart 2024'te hayatını kaybetti. Gelelim diğer bir görselimize. Arkadaşlar şimdi sınavda birkaç defa mucitlerin sorulduğuna şahit olduk. O yüzden ben de videoda yer vermeye uygun buldum. Eğer devam edecek olursak radyonun mucidi Guglielmo Marconi'dir arkadaşlar. Bunu bilelim lütfen. Mayıs 2024 tarihinde Yargıtay Başkanlığı'na Ömer Kerkez atandı. Lazer teknolojisinin gelişimine katkılarından dolayı Almanya, Profesör Doktor Fatih Ömer İlday'a Alexander von Humboldt Profesörlüğü ödülünü vermiştir arkadaşlar. 74. Uluslararası Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü Dahomey belgeseli almıştır arkadaşlar. Gelelim televizyonun mucidine. Televizyonun mucidi John Logie Baird'tir arkadaşlar. Buhar makinesinin mucidi ise James Watt'tır arkadaşlar. Sınavda çıkması muhtemel olan çok çok önemli bir konuya geldik arkadaşlar. Lütfen burada pür dikkat dinleyin. Ve hepinizin de bildiği gibi ilk Türk astronotumuz Alper Gezeravcı'dır arkadaşlar. Alper Gezeravcı'nın yanında uzaya çıkan ekibin diğer üyelerini de bilmek gerekiyor. Hemen bakalım. Walter Villadei, Marcus Wandt, Michael Lopez Alegria. Yeşilçam'da Gamzeli Güzel olarak bilinen Bahar Öztan, Mart 2024'te hayatını kaybetti arkadaşlar. Şu önemli 4 filmi bilin lütfen. Orta Direk Şaban, Kanlı Nigar, Doktor Civan'ım, Şaşkın Milyoner. Bu filmlerde oynadığını bilin lütfen. Greco-Romen stil 82 kiloda milli sporcumuz Alperen Berber altın madalya kazandı arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.